Ben Hilal.
Ben Ayşe.
Hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yaptığımızı söylemeden önce öncelikle kameramanımızı size tanıtmak istiyorum. Halil bugün yok çünkü ona bir sürprizimiz var. Kamerayı kardeşim çekiyor şu anda. Kendini bir göster, selam ver.
Merhaba arkadaşlar.
Halil yok çünkü ona sürpriz yapacağız. O dışarıdayken aslında onun doğum günü yirmi sekiz Mart ama yirmi sekiz Mart'ta zaten doğum günü sürprizi falan bekleyeceği için, kutlama bekleyeceği için biz bir gün önceden onun doğum gününü kutlayacağız. Şu an o dışarıdayken de ona böyle pasta yapacağız. Böyle masamızı falan süsleyeceğiz Hasan'la beraber. Tamam mı anneciğim?
Tamam.
Ne yapacağız?
Pasta.
Başka?
Bas.
İyi ki doğdun diyeceğiz. O zaman hemen başlayalım, yoksa her an Halil gelebilir. Hemen hazırlıklara başlayalım. Bütün malzemelerimizi aldık. Pastamızı yapmaya başlayalım. Şöyle dedik el emeği güzel bir pasta yapalım. Bir saniye. Anneciğim ver onu bana.
Ya.
Dur çıkartalım. Ondan sonra pastamız yapışmış, şuraya alalım. Kekimizi ıslatalım öncelikle. Biraz kekimiz dağıldı.
Hmm.
Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi bu çikolata sosumuzu dökelim. Dök anneciğim. Evet.
Hapsi oldu.
Döktük. Tamam <laughs> anneciğim, pis olacak tabii ki de kaşık. Evet, şimdi bunu döktük.
Bu.
Şöyle yapalım. Çok güzel olsun, tamam mı?
B.
Heh, böyle yapacağız. Heh, ben şöyle yapayım, sonra sen muzlarını koy, tamam mı anneciğim? Muzlarımız. Muzlarımızı önce bir şurada doğrayalım.
Anne küçük bu.
Tamam, bir dakika anneciğim. Hadi muzlarımızı doğrayacağız.
Küçük. Anne küçük.
Vereceğim ama daha değil. Doğruyoruz Hasan. Şimdi bu muzları içine koyacağız. Çok güzel olacak.
Etek çikolata.
Biz Evet anneciğim. Biz muzlu çikolatalı pasta seviyoruz değil mi?
Evet.
<laughs> Hepsini sen mi yiyeceksin pastanın yoksa?
Anne, dayı, baba, anne, Hasan.
Dayı da yesin diye. <laughs> Dayı şu an bizi çekiyor. Dayı tabii ki de bizi çektiği için hak etti pastayı. Şimdi koyalım hadi. Muz koyalım buraya. Böyle koy bakalım. Mis gibi olacak Hasan. Baban çok sevinecek. Bugün hiç beklemediği bir gün çünkü. Genelde biz hep gününde kutluyoruz yani. yirmi sekizinde kutluyoruz.
Dog, dog.
Tamam anneciğim, bitti. Bu videonun altına da herkes Halil doğum günün kutlu olsun yazsın, sevinsin ya. Sizden de sürpriz olsun ona. Tamam, şimdi diğer kekimize geçelim. Şimdi bunu koyacağız. Bunu da ıslatacağız. Kaşığını alayım anneciğim. Hmm, mis gibi oluyor. Şöyle.
Anne bana küçük bu.
Tamam anneciğim, bana. Senin kaşığını ben mi aldım? Tamam. Al kaşığını alabilirsin. Şimdi buraya da bunu koyalım. Şöyle çikolatalı ama olsun, zaten içi de çikolatalı. Bu da muzlu.
Muz.
Muzlu puding burası. Bunları önceden hazırladım ki vakit kaybetmeyelim.
O.
Her an Halil gelebilir. Hadi yine muzlarımızı koyalım. Hızlı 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 koyalım, çabuk baba gelebilir.
Koyalım.
Uf, kocaman pasta olacak şimdi bu. İyi ki doğdun baba diyeceksin. Ne diyeceksin?
Ekara pasta.
Pasta. <laughs> Pasta mı iyi ki doğmuş?
Anne.
Baba diyeceksin, baba.
Baba.
Tamam, şimdi bunu koyacağız. Son parçamız.
Bunu da koyduk. Kocaman oldu Hasan, şuna bak. Çok güzel oldu. Şimdi buraya da ıslatacağız ve krem şantimizi süreceğiz. Yine üstüne muz koyacağız. Şimdi krem şantimizi dökelim. En son üstüne de muz koyacağız yine. Krem şanti çok mu olmuş ya? Şöyle bir dakika anneciğim, sen beni bekle, tamam mı? <laughs> Pasta bozulmasın, başka hiçbir şey istemiyorum. Pasta yüzüne mi patlatsak acaba Hasan? He? <laughs> Sen bana yapma. Al, al sen de bana yap hadi. Tamam ödeşelim. Tamam ödeşelim, sen de bana yap.
Ne?
<laughs> Tatlı. Dur peçete vereyim. Hiç sevmez. Hiç sevmez böyle bir yerine bulaşsın.
Sen yiyeceğim.
Ah. Ya ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Bak ya.
Anne de küçük olmuş.
Tamam. Bak. Bak. O, oo, kocaman soktun. Tamam, bu burada kalsın. Yeni kaşık alalım. Bak hala yiyorsun. Anneciğim o dondurma değil. O dondurma değil, bekle Hasan. <laughs> Ya sen var ya çok fenasın. Bütün böyle yemekli videolarımızda her şeyi Hasan yiyor. Tabii tatlı olursa. Acıları yemiyorsun. Acı yiyecek misin?
Yapacağım.
Yiyeceğim. Acı sürelim mi?
Şimdi.
Sürelim sürelim. Çok güzel olur. <laughs> Tamam sürmeyelim. Şu kenarlarını şimdi krem şanti sürüyoruz. Bir saniye anneciğim. Hasan sen bu krem şantiyi bitireceksin. Ne süreceğiz biz? Sen bitirirsen ne süreceğiz? Pasta yarım kalacak. Biraz acele olduğu için şöyle kenarlarını. Çünkü her an gelebilir. Hızlı yapmaya çalışıyorum olabildiğince. Düşünsenize şu an ortasında geldiğini. Hiçbir şey yapmadan her şey yarım kalır. Geri dışarı göndeririz. Markete git deriz biz de. Tamam vereyim anneciğim, bekle. Üzerine de çikolata rendeleyeceğiz. Şöyle göstereyim şimdilik size.
A bu ne?
Şimdi çikolata süsleyelim. Bir dakika.
A bu ne?
Rendemi aldım. Çikolata yapacağız. Sen bitiriyorsun. Sen burada bildiğin yemek yiyorsun. Hasan yemek yemeye gelmiş. Sözde bana yardım edecekti. Şimdi çikolatamızı şöyle rendeleyelim. Çok güzel oluyor. Gördün mü? Mis gibi.
Anne pasta kes.
Evet keseceğiz. Evet pastamızın son hali. Birkaç bir dakika süslerim var. Heh, buldum.
Biliyorum.
Şimdi bu yıldızlarımızı takalım. Çok tatlı olsun. Böyle. Güzel oldu mu? Ha? Beğendiniz mi? Nasıl? Ay çok güzel oldu. Çok güzel oldu değil mi anneciğim? Baksana. Ben çok beğendim. Sen?
Biliyordum.
<laughs> Pastamız bittiğine göre biz masamızı süslemeye geçelim. Pasta burada kalsın tabii. Hasan bunu yemezsen arkamı dönünce falan. Yemezsin değil mi? Düşündü. Yemeyeceksin değil mi? Yiyeceğim diyor. Hayır bunu saklamam lazım. Yürü. Yürü. Masayı süslemeye gidiyoruz. Önce ellerini ağzını yıkayalım.
Yedim. Yemek yiyeceğim ya.
Oo, biz gidiyoruz. Şimdi masamızı süslemeye geçtik. Balonlarımızı şişirmeden başlayalım. Şişirelim, bu balonlar nasıl şişecek ya? Hasan şişir çabuk. Hadi başlıyoruz biz. Bekleyin. Çok güzel masa yapacağız.
Ya şurmuyor.
Nasıl şişiremiyorsun? Hepsini döktü. Dur bekle. Bu tarafa alalım. Bu tarafta daha güzel durur duvar ya. Buraya alacağım şimdi. Dur. Ay Hasan çekil, Hasan çekil. Şunları çekeyim. Ay şu sandalyeleri alalım. Şimdi şöyle bir tane iyi ki doğdun aldım.
Ha.
Şimdi onu duvara yapıştıralım. Bir dakika. Nasıl yapıştıracağız? Onu nasıl yapacağız hiç bilmiyorum. İnanmıyorum. Bunlar hepsi tek tek takılacak. Ben bunu böyle bilmiyordum. <laughs> Takılı sanıyordum. Hasan çok uğraşacağız.
Bu ne?
Eyvah. Hemen takalım bunu. Nasılmış bunun şekli?
Bu ne?
İyi ki doğdun. İyi takacağız o zaman ilk önce. Sen tut onu anneciğim. İki. Dur dur düştü düştü düştü. Çekme sakın. Böyle kalsın. Ters mi oldu ya? Hasan ipi çektin anneciğim dur. <laughs> İp yetmedi. Siyah ip bağladım şu an. Bunu da buradaki kabloya bağlayacağım. Bir dakika. Nasıl geçecek bilmiyorum buraya. Aa! <laughs> Düştü. Vermen lazım Onur. Dur dur bir dakika onu bana getir hadi. Şu an görüntü inşallah iyidir. Bir dakika şöyle bir bağlayayım şuraya. Nasıl bir altın oran bu şimdi? Nasıl bir altın oran? Bende mi sıkıntı çekerken? Ha tamam okey tamam oldu bu. Bu tamam. Bu tamam. Şimdi balonlarımızı yapmamız lazım. Şöyle şuraya falan yapıştırabilir miyim? Sizce yapıştırabilir miyim? Bence yapıştırabilirim. İpim, ipim, ipimi almam lazım. Bir dakika. Bunu da şuraya boyum yeterse inşallah bağlayacağım. Heh. Oldu mu? Oldu mu? Yakıştı mı oraya? Herhalde yakıştı. Bir dakika. Öteki balonlarımız. Ay yaptım. Böyle yaptım. İnşallah olmuştur. Şimdi masamızı biraz süsleyelim. Şu pastamızı da masamıza koyalım. Aa, bunun mumları falan vardı. Bir dakika. Şöyle. Çok güzel oldu pasta. Çok beğendim Hasan. Çok tatlı oldu. Şimdi maytaplarımızı da takalım.
Yatamazsın.
Heh, tamam.
Ek.
Oldu. Biz hazırız. Halil de gelmek üzeredir. Ay çok heyecanlıyım. Beğenecek mi acaba? Hasan bitti.
Hilal.
Eyvah geldi. Geldi.
Videomuz başlasın.
Halil. İyi ki doğdun Halil. <laughs> Sürpriz yaptık sana.
Sürpriz mi yaptınız?
<laughs> Gel bak.
Bunlar ne böyle?
Gel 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 gel.
Bu ne?
Kameraman burayı çek kameraman. <laughs> İyi ki doğdun.
Hmm.
Pastamızı yakalım ya. <laughs>
Bir de buradan. Bir de seni öpeyim, bir de seni öpeyim.
Hmm.
Seni öpeyim. Bu ne? Şey mi bu?
Şaşırdın mı?
onuncu yaş doğum günü falan mı?
Ya niye güzel olmamış mı ya?
Kaç yaşına geldim? YouTube mu çekiyorsun?
Evet, YouTube çekiyoruz.
Hmm. Sen ne zaman geldin Onur?
Hasan'ı da görelim be.
<laughs> Hasan el salla.
Ben buradaydım zaten.
Hemen yakalım mumlarımızı. <laughs>
İyi hadi yakalım.
Merhaba ben Hasan.
Hadi yakalım. Çakmak alayım, geliyorum. Geliyorum, çakmak alıp geliyorum.
Hiç böyle bir doğum günüm olmamıştı.
Şaşırmadın.
Şaşırdım lan, nasıl şaşırmayayım? Ama bekliyordum, bir şeyler bekliyordum. Demek siz dümenlere girdiniz ha?
Dur.
Oyunlar hazırladınız ha?
Hemen yakalım.
Bu ne Hilal, çocuk doğum günü gibi yapmışsın ya.
Ya Hasan oraya çıksın diye.
He tamam.
<laughs> Hasan gel.
Hasan gel, üf yapacağız gel.
Üfleyeceğiz. Gel.
Annen neler hazırlamış, hiç böyle bir doğum günüm olmamıştı.
<laughs> Ne hissediyorsun şu anda?
Kötü.
Nasıl kötü ya?
Yaşlanıyorum çünkü artık. Hasan da büyüyor.
Saçmalama. Daha genceciksin.
Dilek mi tutacağız?
Evet. Hadi.
Amin.
Bizim için de etseydin.
<laughs> Hadi. Hadi.
Hadi bir, iki, üç.
Hasan. Üç.
İyi ki doğdun Halil.
Aferin.
İyi ki doğdun Halil.
Aferin.
Öp babayı. Ben de, ben de, ben de. <laughs> Ya pastamızı yiyemiyoruz çünkü Ramazan <laughs> orucuz.
Tamam.
O yüzden iftardan sonra yiyeceğiz. Hasan yiyebilir. Hasan yiyebilirsin sen. Aa, biz yaptık bunu. Güzel olmuş mu pasta bizim?
Uğraşmışsınız bayağı ya.
Evet, uğraştık bayağı bir yani.
Bayağı bir uğraşmışsınız. Oo.
Bayağı kaç saattir uğraşıyoruz. Allah'tan gelmedin. Yaşını söylemiyorum. Yorum.
Tahmin edin arkadaşlar kaç yaşındayım ben, ama gerçekten doğruyu söyleyin.
Evet.
Doğruyu bilene bir şey yapalım ya. Arkadaşlar şimdi benim yaşım biraz geçtiği için tahminleri alalım ama lütfen doğru yazın. Doğru yazanın ismini sonraki beş kişinin, yine geçenki ankette isimler vardı, neydi?
Tamam.
Mesela geçen ankette söylemiştim.
Evet.
Ada ve Azra var benim yazdıklarım.
Aa, evet, benim de Elif Zeynep, Berra, bir de Tülay var.
Evet. O zaman şimdiki videoda da yaşımı tahmin eden beş kişinin ismini bir dahaki videoda okuyalım.
Evet, bir dahakinde okuyalım. Bu pis, pis oldu.
Teşekkür ederim hepinize.
Pis oldu. Onu yalıyor.
Ben şunu yemek istiyorum artık ya.
Şu an yiyemezsin. <laughs> Artık iftardan sonra.
Oğlum ne yapayım?
Hasan dur, her yerde krem şantileri yedi yani. Kaç saattir.
Hasan oruç değil, evet.
Evet, oruç değil. Beğendin mi?
Çok beğendim. Çok beğendim. Şaşırdım. Sürpriz oldu bana.
Aslında bugün değil doğum günü, söyledim zaten. yirmi sekizi biz bir gün önce yaptık. Bekliyor muydun? Bugün bir şey bekliyor muydun?
Hiç be hiç beklemiyordum. Yarın bekliyordum.
Ya.
Hiç şaşırmadı.
<laughs> O zaman kapatalım.
<laughs> Şaşırdım ya.
Hasan yoksa bu pasta işini bitirecek. Bunu kaldırayım dolaba. İftardan sonra artık hmm, yeriz biz bunu. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.